Onur Koleji Batıkent Kampüsü'nden merhabalar. Bu videomuzda sizlere kariyer planlamasının öneminden bahsetmek istiyorum. Kariyer planlama süreci hayatımızın büyük bir kısmını etkileyecek öneme sahiptir. Çünkü kariyerimiz yalnızca mesleğimizi değil, yaşamda atacağımız adımları, karakterimizi, ilişkilerimizi, sosyal yaşantımızı da etkiler. Neredeyse yaşantımızın tamamı kariyerimiz çerçevesinde ya da kariyerimizden etkilenerek şekillenir. Bu yüzden doğru bir kariyer planlaması yapmak büyük önem taşır. Peki kariyer planlaması yapılırken nelere dikkat edilmelidir? İlk olarak kendinizi tanımakla bu planlamaya başlayın. Yani kendi yeteneklerinizi, ilgi alanlarınızı, eksik ve güçlü yönlerinizi ortaya koymaya çalışın. Kendinizi farklı yönlerinizle tanımak, kariyer planınızı yaparken doğru adımlar atmanıza ve dolayısıyla mutlu olmanıza neden olacaktır. Kendinize yatırım yapmak da kariyer planlaması yolculuğunda size fayda sağlayacak faktörlerden birisidir. Örneğin bu noktada iş alanlarınızı belirleyip bu alanda eğitimler almakla ya da seminerlere katılmakla işe başlayabilirsiniz. Doğru planlama da hayatımızın her anında önemli olan kariyer planlamasının aşamalarından biridir. Bu noktada da doğru bir planlama yaparak istediğiniz noktaya gelebilmek için çaba harcamalı ve adım adım ilerlemelisiniz. Doğru bir planlama yaparak gerekirse en alt kademeden başlayarak hedeflerinize sağlam adımlarla yürümelisiniz. Ayrıca farklı kariyer planlamalarını göz önünde bulundurmak da kişisel kariyer planlamamızın önemli aşamalarından bir tanesidir. Hemen hemen herkesin örnek aldığı ve gerçekten olduğu yere nasıl geldiğini takdir ettiği kişilikler olabilir. Eğer sizin için de hayatınızda böyle insanlar varsa o kişilerin kariyer planlamasından kendinize örnekler çıkarabilir, kendi planlamanızı yaparken bu örnekleri kullanabilirsiniz. Böylece hem her adımda kendinizi daha emin adım atıyormuş gibi hissedebilir, hem de daha büyük bir inançla hareket edersiniz. Son olarak da kendinize karşı her zaman dürüst olmaya gayret edin. Çünkü hayatınızın her döneminde kendinize dürüst olmanız size zarar değil, fayda sağlayacaktır. Kendinize dürüst olmanız, kendinizi bilerek hareket etmenize, daha az hayal kırıklığı yaşamanıza ve daha mutlu olmanıza yardımcı olacaktır. Bu nedenle kariyer planı yapılırken mutlaka kendinize karşı dürüst olmalı, istemediğiniz ve kendinize uygun olmadığını bildiğiniz halde başka nedenlerden dolayı farklı hedefler belirlemekten kaçınmalısınız.
Videomuz burada son bulurken beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.